Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün yirmi dokuz Mart Çarşamba. Tüm yurtta yağış bekleniyor. İç kesimlerde kar, diğer bölgelerde ise yağmur öngörülüyor. Şimdi haberler. Cumhurbaşkanı adayları Kemal Kılıçdaroğlu ve Muharrem İnce, bugün saat beşte Memleket Partisi'nin genel merkezinde bir araya gelecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhur İttifakı'nın yeni ortağı Yeni Refah Partisi lideri Fatih Erbakan'ı, parti genel merkezinde ziyaret etti. Erbakan, seçime kendi adayları ve kendi logolarıyla gireceklerini, bakanlık veya Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı gibi taleplerinin olmadığını söyledi. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün raporuna göre, Türkiye'de depremden etkilenen on bir ilde en az altı yüz elli sekiz bin kişi geçimini sağlayamayacak duruma geldi. Kullanılmayacak hale gelen işyeri sayısı ise yüz elli binden fazla. Tahmini hesaplamaya göre, bu durum çalışanlar için ayda ortalama iki yüz otuz dolarlık gelir kaybına yol açtı. Avrupa'da iki bin bir ile iki bin yirmi bir yılları arasında toplam doğurganlık hızının en çok düştüğü ülke Türkiye oldu. Türkiye'de iki nokta otuz sekiz olan toplam doğurganlık hızı oranı, iki bin yirmi birde bir nokta yediye geriledi. Ayrıca veriler, Türkiye'deki kadınların Avrupa'ya göre daha erken yaşta çocuk sahibi olduklarını gösteriyor. Türkiye'de ilk doğumdaki ortalama anne yaşı yirmi altı nokta yedi, A B ortalaması ise yirmi dokuz nokta yedi. Doğan Medya Grubu'nu satın almak için, iki bin on sekizde Ziraat Bankası'ndan sekiz yüz milyon dolarlık kredi kullanan Demirören Holding'in, kredi borcunun yalnızca yüzde üç nokta ikisini ödediği ortaya çıktı. Geçen hafta, yine aynı gerekçeyle Denizbank'tan da kredi çeken Demirören Holding, İstiklal Caddesi'ndeki Demirören A V M'yi de borçlarına karşılık bankaya devretmişti. Türkiye'de büyük bankalar, seçimlerin yol açabileceği piyasa şoklarına karşı stres testi yapmaya başladı. Geçen yıl rekor karlar açıklayan bankalar, mevduatlara uygulanan yüksek faiz ile kredilere uygulanan düşük faiz arasındaki farkın, yılın ikinci yarısında bilançoları vuracağından emin. Şimdi dünyadan haberler. Yunanistan, yirmi bir Mayıs'ta genel seçime gidecek. Seçimlerin ilk turunda hiçbir partinin tek başına iktidar olması beklenmiyor. Ülkedeki turizm sezonunun etkilenmemesi adına yirmi bir Mayıs tarihinin seçildiğini duyuran Başbakan Mitsotakis, seçimlerin ikinci turunun Temmuz ayının başlarında düzenleneceğini söyledi. Meksika'nın A B D sınırındaki bir sığınmacı merkezinde çıkan yangında en az otuz dokuz sığınmacı hayatını kaybetti, yirmi dokuz sığınmacı da yaralandı.
Twitter'ın sahibi Musk, on beş Nisan'dan itibaren yalnızca onaylı abonelerin anketlere katılabileceğini açıkladı. Ayrıca, Sana Özel bölümünde sadece onaylı abonelerin paylaşımları önerilecek. Yazar Gabriel Garcia Marquez, yirmi birinci yüzyılda eserleri İspanyolcadan başka dillere en çok çevrilen yazar unvanını aldı. Marquez'den önce bu unvanın sahibi Don Quixote'un yazarı Cervantes'ti. Günün sözü, uzun yıllar birlikte çalıştığı oyuncu Köksal Engür'ü anlatan, yönetmen Onur Ünlü'den.
Tatlı bir huysuzluğu vardı. Herkes işini iyi yapsın ve iş akıp bitsin isterdi. İşini yapardı ama gereksiz yere heyecanlanıp manasızca yükseldiğini görmedim.
Daha fazlası için kapsul nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.